Evet babalar, herkese selamlar, da haber dansınız. Bugün sizden gelen yüksek kazançları izleyeceğiz. Bakalım kim hangi oyunda ne kazanmış. Hep birlikte izleyelim baba. İlk oyunumuz Gates of Olympus. Yani şurada 20 TL bet var bakalım. 100.000 TL max win var mı? Ya da max'a yakın bir kazanç mı var? İzleyelim görelim baba. Okey, devam. Sendeyiz geri zekalı dedi. Tamam. Mor, yüzük. Güzel çarpanlar tatlı geliyor. Olur, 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 olur. Baba şurada bir max kokusu var sanırım ya. Sanırım almıştır. Tamam, kötü. Bura boş geçti. Abi yine boş geçiyorsun derken 250 çarpan yeşil turkuaz mor geliyor mu? Tamam morlar. Tamam abi, oyun ne çarpan atıyor lan? Böyle bir şey var mı ya? Gerçekten gelen yüksek çarpanları gördün mü? Ne şekilde atıyor. Olur, olur, olur. Tamam. Hocam son 8 spin kaldı ama. Şöyle bir oley. Oğlum bu nedir? 750 çarpan hassiktir gitti lan oğlum bu. <laughs> Yağmur yağar gibi çarpan yağıyor lan, bu nedir gördün mü? <laughs> La baba. Yani çarpan sayısını gördün mü nasıl oldu? Olur olur olur, güzel dolar. O zaman devam bebeğim. Burada bitti mi? Yok, bitmemiş ama. Ama bitmesi için bir şeyler kaldı mı? Çok az bir line kaldı çarpanlı. Mesela turkuaz yüzük çarpan biter. Şimdi atıyorsun çarpanı, yüzüğü atmıyorsun ama vermiyorsun. Adamı üzüyorsun. Olmaz böyle. Gerçekten olmaz. İki çarpan çöp. Hocam son spine kadar beklettin mi lan? Şimdi ufak bir line lazım yani. Burada bitti. Şimdi şov yap. Evet. Aferin. Şovunu yap. 500'ü tekrardan at. Hocam şu çarpana baksana ya. 2781x'de Max Win'i aldılar. 100.000 TL tebrikler. İki gözüm gerçekten güzel geçtik. Bir sonraki oyunumuza, bir sonraki oyunumuz nedir o? Zille'nin zillisi. Zilli tight. Gel canım sendeyiz. Bakalım sen ne yaptın? Nasıl bir ödeme yaptın? İzleyelim görelim. Tamam. Bir çarpan daha alsa biter oğlum. Ve bitti. Gördün mü? Selamun aleyküm aleyküm selam. Bitti bu. Fazla söze gerek yok. Al Maxin'ini git dedi. Yani tek spinde mi verdi? Aynen öyle. Tebrikler iki gözüm. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz Sweet Bonanza 1000. Yani 6 TL bet var. Bakalım bu kardeşimiz 6 TL'ye nasıl bir kazanç elde etmiş. Şimdi onu izleyeceğiz. Şimdi <laughs> sendeyiz geri zekalı. Gel bakalım.
Tamam. Muzlar, babiler. Hocam 6 TL acaba nasıl bir kazanç var burada? Gerçekten merak ettim. Bu arada süper spin satın alması değil bu. Normal spinden alınmış bir spin bu. Bonus buy. Bir bakalım. Uzaba var, okey. 6 TL'ye acaba nasıl bir kazanç var? Önemli olan o. Tamam, kötü. Tamam, okey. Oğlum bu nasıl bir şeker lan? Dörtlü üçlü hep uzaba geliyor. Oyun bitmeyen bir oyun var. Bir bakalım ne var? Ne olacak? Nasıl olacak? 11 spin var halen. Oyun sanki yeniden başlamış gibi. Okey. Son 9. Hocam şurada kalpler mi? Kalp mi? Gerçekten hocam yani daha ne olsun ya. Gördün mü? Kalplerin ardında 1000x şurada karamel falan aslında gelebilirmiş. 1006 çarpan direkt 77k ödeme var burada. Gördün değil mi? Oyun ne yapmış ya? Gerçekten oyun ne yapmış baba? Çarpan üstüne kalp ve üstüne 1000x gerçekten işi bitirdi. Olar. O da olar. Gerçekten o da olar. Tamam. Daha bundan sonra acaba ödeme var mı? Oyun tekrardan uzatmış mı? Gerçekten bilmiyorum ama bir izleyelim, görelim. Hocam 6 TL'ye gerçekten adam alabileceği çok güzel ödemeyi almış oldu burada. Gerçekten 6 TL bet 77.200 TL kazanç. Tebrikler iki gözüm, geçtik Athena 1000. Bakalım sonra 10.000x var mı? Hocam bu oyun da çok zor bir oyun aslında. 20.000 aldı mı? Bu oyunun maksimum 10.000x onu biliyorum. Bir bakalım bu kardeşimiz, bu canımız şurada ne yapmış acaba? Tamam, okey. Olur olur bebeğim. Olmuyor bu. Olmayabilir. Tamam, 1000 çarpan var, okey, güzel. 1400 çarpan. Olur, üstüne 40 da geldi. Yani Turkuaz falan aslında gidebilirdi ama gitmemiş olsun. Problem değil. Şurada 9000 TL ödeme var. O da olar. O da olar bebeğim. Olar güzel de olar. Tamam. Yani bilmiyorum. 2000 TL yazdı bura. Yani şu max'ı sanırım vermiş olması lazım. Vermezse problem baba. Tamam, güzel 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 güzel. Burada bitiyor bu. Burada bitti mi acaba? Yok, burada bitmemiş olabilir. Ama önemli değil. Bitmesi için çok az bir line lazım baba. Çarpana gerek yok. Bir combo bitirir. Mesela burada bitmiş olması lazım.
Bitmedi bir. Çöp. Tamam, burada max. Aynen öyle baba. Devam etmene gerek yok ve patlamana da gerek yok. 2 TL'ye alacağı en güzel ödeme 20.000 TL max win. Tebrikler iki gözüm. Harbiden güzel. Geçtik bir sonraki oyunumuz olan hazır mısın evlat?
Şık ol evlat. Rüyalar gerçek olsun.
Bakalım burada ne ya? Baba bu şans açık girmiş değil mi? Fablarken mi girmiş? Bakacağız.
Yıldırımın gücü.
Tamam, olur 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 oğlum.
Bilgi akışı.
Okey okey bebeğim.
Şık ol evlat.
Devamında da gelecek ki.
Rüyalar gerçek olsun.
Tamam. Ne diyorsun ya? Neler yapıyorsun?
Yıldırımın gücü. Bilgi akışı.
Tamam, okey okey hocam. Yani 11 spin var sanırım. Sonra da güzel bir max win var mı? Bu oyun çok zor bir oyun. En sevmediğim oyundur. Dedenin yerli versiyonu.
Şık ol evlat.
Ama o kadar deniyoruz olmuyor.
Rüyalar gerçek olsun.
Gerçekten bakacağız. Baba 1079 çarpan atmış oyun.
Yıldırımın gücü.
Gerçekten demek ki canı istediği zaman oyunlar yüksek yüksek çarpanlar atıyor. Onu biliyorum ama bakalım ne olacak. Şurada sandık falan gidiyor mu? Nazar boncuğu. Utlar derken gitmediler ama şurada zaten Max Win şans açık farmlarken oyuna girmesi ve 10.000 TL Max Win'i vermesi güzel. Tebrikler. İki gözüm, geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz nedir o? Gates of Olympus 1000 baba. 4 TL bet var. Acaba 60 bin veriyor bu Max Win'i. Aynen öyle. 60 bin aldılar mı? İzleyeceğiz, göreceğiz. 1000x falan atıyor bu. Ona bakacağız baba şu an. Tamam, güzel taç. Yani taç aslında da gelebilirmiş ama olsun, problem değil. Güzel bir ödeme kokusu var mı burada? Çarpan düşük. 11 spin var. Nerede ne yapacağı gerçekten belli olmaz baba. Bet de tatlı duruyor. 4 TL bet az değil sonuç olarak. Bakalım 60 bini umarım almıştır ya. Bu tarz oyunlarda şöyle yüksek kazançlar düşük betlere harbiden güzel oluyor baba. Yani umarım bu kardeşimiz de bunu almıştır. Yani sen git birine 4 TL ver ya da diyelim 400 TL ver, 60 bin sana verir mi? Nah verir. Ama tabii ne diyoruz? Hocam bu kazanç ve bu replayların gazına gelmeyin. Bu tarz videolar ve bu tarz kazançlar sizi gaza getirmesin. Slot oyunları hiçbir zaman bu şekilde kazanç sallatmaz. Betin önemi yok. İstersen 1 TL olsun, istersen 10.000 TL olsun.
Hiçbir zaman bu tarz kazançlar sağlayamazsın. Bunun bilgisini vereyim. Sevdiğim bir seri izlerken, yorumlarken keyif alıyorum. Bunu da bilgisini vereyim sizlere. Ama sizlerden ricam lütfen sizler de sadece izlemekle yetinin. Aman aman diyeyim, canınızı yakmayın durduk yere. Çünkü slotlar hiçbir zaman bu tarz kazançlar sağlatmaz. Babalar bilginiz olsun. Evet, kırmızı kum saati. Bak bu tablo güzel. Çarpan hocam 2900 mü? Oğlum bu nasıl bir çarpan ya? 2926 nedir la bu? Oğlum bu nasıl bir şey? Tamam. Kötü mü? Gerçekten bilmiyorum harbiden. Olur. Tamam, okey okey bebeğim. Burada bitebilir mi? Bitmemiş de ufak bir line 600 TL. Son hocam Max'ini vermek için son spin'e kadar bekletmiş, gördün mü? Burada bitiyor da. Olur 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 olur. Olur baba. Aynen öyle. Burada Maxwell artık şov yapar. Bakalım görelim. Olur. Abi adam küfür falan etmiş ama sonuçta o Maxwell'i almış. Tebrikler. İki gözüm geçtik prensese gel canım. Burada da 7.20 bet var. Yani şans açık mı favlamış? Yo, direkt 720 TL'den satın almış. Okey. Bu yabancı bir şey herhalde. Bir yabancı kardeşimizden gelmiş. 720 TL'den satın alırken bir bakalım. Max almış. Max'a yakın bir şey be. Ona yakın bir kazanç mı? İzleyeceğiz, göreceğiz. Tamam. Yeşil. Yani yeşil aslında olabilirmiş ama gitmemiş. Okey, okey bebeğim. Şurada box kokusu falan vardır diye düşünüyorum. Yoksa da problem. Yoksa da hata yapmış ve bin çarpan varken adam şimdi saydırmaya başlamıştır. Küfürleri falan saydır oğlum. Çünkü boş geçiyor. Ben olsam ben de küfür ederdim. Senin hakkın. Güneş ve çarpan. Hocam güneş geliyor mu? Yıldız, güneş. Yani bak tabloya bak baba. Yıldız, güneş ve kalp. Çok güzel bir tablo ama sürmedi. Tamam. Mavi, turkuaz, hilal. Güzel. Mavi hilal. Yeşil mi? O da olur. Kalp geliyor mu peki? Abi halen o maviler gelmedi. Maviden sonra alay geldi. Kırmızı. Hilal zor bu. Sarı turkuaz sürpriz var mı? Tabii ki yok. Ama güzel ödeme var burada. Burada müthiş ödeme var. Direkt devam edecek. Max'ı verdi mi acaba? Önemli olan o. Abi 15.000x ya bunun Max'ini. Güneş ve çarpan olur mu?
Magnificent.
1008. Okey.
Cosmic riches.
Sarı, mavi, yeşil.
Nice.
Yani baba baksana, turkuaz sarı aslında gidebilirdi, gitmemiş. Ama olsun, son 3 spin. Yani şu max'ı aldım acaba? Önemli olan o, onu merak ettim, onu bekliyorum şu an.
Magic.
Tamam. Mavi, kırmızı, yeşil. Yani çok blokluyor da burada bitti zaten. Önemli değil. Buradan maksimum baba 108K. Temiz, biz bunu TL bazında konuşuyoruz. Tebrikler iki gözüm. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz sevimli dostlar Cleopatra. 2 TL bet var. Bakalım şurada nasıl bir kazanç var. Onu bir izleyelim. Görelim. Bakalım ne olacak. Hadi gel, sendeyiz. Tamam, kötü. Olur olur oğlum. 2-3 bağladı mı? Tamam, şu para sayma muhabbetini geçemiyorum ama olsun. Burada sanırım güzel bir şey var. 10.000 TL mi diyor? Pardon babalar. Bence 10.000 eder. Ama bakacağız, göreceğiz. Max'ı verdi mi? Çok zor bir oyun bu. Nerede ne yapacağını gerçekten kimse bilemez bu oyunun. O ne? Burada uzama var ve güzel bir ödeme de var burada. Okey. 1000 TL. Olar. Olalla bebeğim. Olala. Tamam. Hocam white'lar çok iyi oldu da sanırım bitirebilir. Her an her an her şey olabilir, bilemem. Ve oyun halen white atıyor. Gerçekten oyun halen white atıyor. Atmaya devam et oğlum. Geri zekalı. Tamam, onlar ödemiyor bu. Tamam, artı 2. Okey okey bebeğim. Ne diyorsun ya? 814 TL olur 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 canım. Ve burada Max Win gördün mü? Kediler full line white. Burada işi bitirdi baba. 2 TL'ye 10.000 TL tebrikler. Kardeşim geçtik bir sonraki oyunumuz olan 5 Lions Megaways. Bakalım burada nasıl bir oyun var? Nasıl bir kazanç var? Bu oyun çok zor bir oyun. Bu oyundan alamıyorum. Bak bunun 5 Lions Megaways ikisi çıktı ya. Orada 2 Max Win'im var yani. Sonunda Aslancılar'da Max Win aldım ama yeni oyunundan aldım. Bundan hiç almadım baba. Çok zor bir oyun bu. Yani bir bakalım burada bu canımız ne yapmış? 4 TL'ye nasıl bir kazanç elde etmiş? İzleyeceğiz, göreceğiz. Sendeyiz lan. Hayvan. Aslanlar. Bakalım ne yapıyor? Aslanlar. Hey diyor ya. Kaplanlar. Hey. Canavar bunlar. Son 2 ama halen bir şey yok. Burada ne var? Burada hiçbir bok yok. Evet. O ne? Bak bu tablo kötü durmuyor.
Tamam. Balıklar mı? Aynen öyle, gördün mü baba? Balıklar işi bitirdi. Direkt 9700 TL ödeme yaptılar son spinde. Tebrikler iki gözüm. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz Sweet Bonanza ve bu da son replay olsun. Babalar, bundan sonra devam etmeyelim. Yani burada 30 TL bet var. Bakalım bu kardeşimiz buradan ne kazanmış derken ilk spinde 1000x geliyor. Abi kalp mi geliyor? Abi kalp mi geliyor? Bu nasıl bir şey ya? Oğlum bu nasıl bir line? Bu nasıl bir combo la? Bu nedir oğlum lan? Halen line. Tamam, karameli de hatta hatırı kalmasın. Üstüne uzama da var mı? Yok ama burada bitti sanırım. 567 bin ilk spinde ödeme var. Krallar, dediğim gibi sevdiğim bir seri, izlerken yorumlarken keyif aldığım bir seri. Sizlerden ricam lütfen ama lütfen bu kazançların ve bu videonun gazına gelmeyin. Slot oyunları hiçbir zaman bu şekilde kazanç sağlatmaz. Bunun bilgisini sizlere vereyim. Hani sizler de umarım benim gibi izlerken keyif alırsınız. Ama lütfen ama lütfen sizleri bu tarz kazançlar, bu tarz videolar gaza getirmesin. Slot oyunları hiçbir zaman bu şekilde kazanç sağlatmaz. Bu adamlar bunları alana kadar ne var ne yok kat ve kat fazlasını vermiştir. Binde bir denk gelen bir şey. Bu videoda bana eşlik ettiniz. Cansınız, iyi ki varsınız. Kanala abone olmayanlar abone olursa mutlu olurum. Videoya like atıp yorumlara birer tane de olsa yorum bırakmayı unutmayın. Telegram grubumuza gelin, katılın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın. Eyvallah canlar.